Canavar seni.
Merhaba arkadaşlar. Yeni arwic çantamızı da aldık. Şimdi yerine takalım. 35 litre çanta. Şu takozları takıyoruz baştan. Şöyle takıp buradan alttan çekin.
Aa.
Bunlar plastik takozlarımız, çantamız ses yapmasın diye. Şöyle takıp bunları şuradan çekeceksiniz.
Motor şimdi muayeneye gidecek. Bakalım inşallah geçecek mi?
Evet. İnşallah geçeriz.
Baba niye geçecek?
Büyük ihtimal.
Kalbine bakacak.
Muayeneye götüreceğiz oğlum motoru.
Tamam.
Kalbine bakacaklar.
Alt tablamızın montajını yapacağız şöyle. Şuraya yapalım bakalım.
Yerde kaldı lan.
Evet dede burada. Naz dede, çantayı naz buluyorsun?
Hey. Şey iyi.
Şimdi bunu koyduk. Bir tane daha koyalım bakalım.
Bir buraya da buraya koyacağız.
Onu da şuraya bir yere koyalım yine.
Bir de buraya.
Şöyle yaparsak şuraya koyabiliriz. Değil mi? Evet. Bunlar iyi Türk malı bu çantalar. Arwic Maxem çantaları güzeldir ya. Evet, şu buradaki ayarımız olmamış yalnız.
Bobby, dedem yapacağım. Ha.
Bunu yerden söküp takacağız.
Ver bana amca. Ver bana.
Evet, öğreneceksin sen bu işi ama.
Var ya canavar gibi oldu motor yalnız ha.
Yani baksana.
Evet. Palaçor bir adamın bak çanta bak. Şu palaçorluğa bak Allah aşkına.
Ya.
Bundan önce. Lan ne yapmış bu? Bantla mantla yapıştırmış. Lan. Böyle insanlar da var. Değiştir kardeşim bunu ya. Kaç para yapıyor bu ya?
Değiştir onu.
Yani.
Çok mu para bu? Çok mu pahalı yani bu?
Ne yaptı onun yüzünden gitti, ben de içine koydum anahtarlarla komple benim zincirim kayboldu. Sırf onun şeyinden. Dandik şeyden. 50 lira 100 lira bir şey.
Yanımda.
Peki.
Melisa da buralarda. Niyeti yapmışlar. Motor çantası takar.
Evet Tarkan, motor hakkındaki görüşünü alalım.
Kime? Aradım, yarın gelecekler.
Çok iyi, süper motor.
Valla.
Yarın
Hı hı.
En çok neresini beğeniyorsun motorun?
göndersen dedik işte, gün içinde çıkacaklar.
İyi, çok sarısını beğendim. Yeni takıyoruz ya.
Bilmiyorum ne kadar.
Valla vay.
Ne zaman gönderirse işte gün içinde gönderecek.
Aman tanrım.
Bilmiyorum yani. Ne zamanı bilmiyorum.
Bir de babamı sevenler abone atmayı unutmasın, kalp atmayı unutmasın.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Ha.
Kalk.
Amcanın kanalında takip et. Sinan Aliev bu amcanın kanalı.
Evet.
Evet, çantamız şöyle merkezlendi. 4 tane koyacağız çünkü 4 tane koyma yerimiz var. Bir tane de buraya koyacağız. Bire kadar
İnşallah geçer şu muayeneden ya.
şu plakadan çok şüpheliyim ama gerçi kapattık delikleri. Bence bir şey dememesi lazım. Hadi far ayarı derse 2 dakikada yaparız onu far ayarı. Gerçi onu indireceğiz şimdi biraz aşağıya.
Onu yapacağız.
Çok yukarı bakıyor farı biraz ama. Tam oturtturamadık onu yerine. Şunu tut şuradan ya.
Bırak ki.
Tut şuradan. Sık hatta orada. Sık. Evet, çanta bayağı bir sağlam oturdu.
Aha.
Bir tane daha takalım. Yalnız
Baksana gitmiş onu bantlamış, yok çiviyle çakmış, yok şey yapmış falan. Sen komünist sistemde mi yaşıyorsun ya? Ya adam ya.
cıvata şimdi. Bunu da buradan takalım. İşte adamlar böyle motor kullanıyor. Ona motor değil, bisiklet de vermeyeceksin yani bunun böylesine.
Tabii canım. Ne onun motoru ya?
Bisiklet bile vermeyeceksin yani. Dur bakalım sen şimdi buradan gene. Çevirsen ben buradan tutayım. Evet, çantamız da güzel. Azıcık motor şimdi bir şeye benzeyecek.
Şimdi o çanta biraz kötü gösterdi motoru.
Çok kötü gösterir.
Fakir görmeye başladı. Yok motor bunu mu aldın onu mu aldın?
Kim?
Ulan salak salak soruyorlar. Ya ki bunu mu aldın? Sana ne? Yalnız var ya, sesini duyan bir kere altına kakalıyor.
Sesi çok iyi ya. Hani bakalım, tamam ver bana artık.
En ekonomik yani ucuz motor bu şu anda.
Tamam. Evet, şimdi çantamızı yerine koyalım. Bunlar
Yalnız var ya bak bu motorun yakıtı ya geçen ya depoyu hemen sıfırladı kaç kilometre 100 olmadan.
100 olmadan bakacağız ona, benzin ayarı yapacağız ona.
Tabii. Biraz fazla yakıyor şu anda motor. <laughs> Amcan uzaktan çek, uzaktan iyice içine girme ha.
Şimdi şuradaki düğmeye basıp göster şurası Mert. Düğmeye basacağız. Çantamızı yerine oturtacağız. Şöyle. Tamam oturdu. Evet, bu şekilde aç kapa.
Oh, yes.
Şimdi kapaması nasıl bir bakalım.
Kapanıyor mu?
Evet, bu şekilde kapatıyoruz, çekiyoruz. Bitti.
Yeah. Bu şey parlar değil mi gece?
Bunun yani şey gibi anahtarsız açamazsınız bunu. Sürekli anahtarla açmanız gerekiyor. Kimisi var böyle direkt mandallı, bu değil. Böyle anahtarı sokup aslında daha güvenli yani bu şekilde açılması. Şöyle çek Mert. Şöyle çekip açıyoruz. İçi de bu şekilde.
Çok güzel. Çok güzel ya. Bir kas.
Yani normal bir kask rahat rahat içine alır. Ve şöyle bir kapatalım, bir motorumuzu da bir uzaktan bir çekelim. Kapat bakalım şunu.
Ama ben de
Şuraya az ileri çekeceğim bunu. Şunu şöyle yapıp Anahtar şey pozisyonunda. Tamam. Evet, şöyle çekelim. Çantamıza taktık. Bakalım şimdi muayeneye gideceğiz. Muayeneden de geçersek işlemler tamam. Bir daha noterin yolunu tutacağız.
Araba canavar, bomba uçuyor. Geçen 80 bastım otobanda bundan.
80 çok rahat basıyor. 80 aynen.
Koparıyor.
Anında 80'i görüyor yani, garip bir şey.
80 kilometre bu motor Yamaha'ymış falan, hiç kazımam yani. Koparıyor bu motor giderken. Ama bir var ya, altında titreyi motor ha. <laughs>
Ama bunların titreşim var bunlarda, yapacak bir şey yok.
Öyle bir titreyi sanki hani böyle vibrasyon şey gibi. Fena titriyor ama yapacak bir şey yok.
Ama gidişi güzel yani. Motorda bir sıkıntı yok. Videoyu sonlandırıyorum. Bakalım şimdi muayeneden de geçtik, müşterimiz tamam. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.